İyi günler arkadaşlar. İlmek ilmek örgülerde kaplumbağa yapımımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere kaplumbağanın e, kolları ile ayaklarının nasıl yapılacağını göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bitmiş halleri böyle oluyor. Önce kolundan başlayalım. Kolu için sihirli halka yapıp altı sık iğne yapıyoruz. dört, iki, dört, beş, altı. Evet, sıramızı başına geldik. Şimdi bir arttırıp bir sık iğne yaparak ikinci sıramızı yapıyoruz. Bir tane arttırdık. Bir tane sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne. Evet, sıra başına geldik. Şimdi elimizde dokuz tane, dokuz adet sık iğnemiz var. Bunları örüyoruz. Evet, dokuz sık iğnemizi ördük. Sıra başına geldik. Gene aynı şekilde dokuz sık iğne örerekten sıra, bir sonraki sıramızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu e, modelimizde zaten fazla bir işlemimiz yok. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra. dokuz sık iğnemiz e, yaptığımız bu bölümümüzü yedi sıra yapmış olduğumuzda kolumuz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sıralarımızı yaptık. Şimdi son sırayı yapıyoruz. Bütün bu sıraları dokuz x aman dokuz sık iğne olarak yaptık. Farklı bir işlem yapmadık zaten, e, şeklinden de belli oluyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bitti. Şimdi ipimizi keselim. Ben iplerimi biraz uzun e, kesiyorum ki sonra dikerken hani ayrıyeten ip eklemek zorunda kalmayayım diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kestim. Kollarımızın ikisi de hazır. Şimdi ayağını gösterelim nasıl yapacağımızı.
Zamanla beyazlarınız grileşebilir. Yeni Vanish Gold bu sorunu kesinlikle İnanılmaz bir
Yine e, sihirli halkanın içine altı sık iğne ile başlıyoruz.
İki Eylül'de en büyük, en cesur, en cool, en vahşi macera
altı.
sinemalara geliyor.
İlk sıramızda bütün ilmeklerimizi arttırıyoruz. Yani on iki sık iğnemiz olacak.
Kayıp Balık Dory okula dönüş hiç bu kadar zevkli olmamıştı. iki Eylül'de sinemalarda.
Görmüş olduğunuz gibi her ilmeği arttırıyoruz.
Bile kökünden alır. Cildiniz yirmi sekiz güne kadar pürüzsüz kalır. Ciltle her an güzel.
Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma olarak üçüncü sıramızı yapıyoruz. Bu sıramızın sonunda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Evet, bir sık iğne, bir artırma. Evet. Şimdi on sekiz sık iğnemizi örerek işlemimize devam ediyoruz. Artırma, eksiltme yapmıyoruz.
üç sıra bu şekilde öreceğiz
Golcüleri golcüler diyarında yenmeyi başardınız. Evde yenmek çok daha
ve ayağımız da tamamlanmış olacak.
Yenebiliriz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi üçüncü sıramızı da örüyoruz. Bu üç sırada eksiltme, artırma yapmadık. on sekiz sık iğnemizi ördük. Bunu da aynı koldaki gibi şimdi sıra başına geldim. Bitiriyorum ve ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Hani sonra dikerken ekleme falan yapmamak için. Görmüş olduğunuz gibi iki ayağımız da hazır. Evet, bunlar kolları. Kolları görmüş olduğunuz şekilde, ayakları da bu şekilde dikiyoruz ve kaplumbağamız tamamlanmış oluyor. Bir sonraki videomuzda kaplumbağanın kabuğunun nasıl e, örüleceğini anlatacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız e, videolarımızı daha kolaylıkla takip edebilirsiniz. İyi günler.